Emre Bey merhabalar. Ee, Bolu Belediyesi'nden ihaleyle e, şehir merkezindeki e, otoparkların ihalesini ve katlı otopark ihalesini siz almışsınız.
Merhabalar Kasım.
Önce şunu sorayım. Merkezde kaç tane park, otopark var?
Şu anda güncel olarak yirmi iki adet açık otopark var.
Burası hariç.
Yol kenarları.
Yok.
yirmi iki tane cephe var. Yaklaşık buraların şu an sekiz veya dokuz tanesi aktif olarak çalışıyor. Diğer yerlerde de personel eksikliğinden dolayı şu anda herhangi bir ücret toplanması söz konusu değil.
Hı hı.
Aslında şöyle, normalde, e, önceki senelerde saatlik ücreti dört T L'ydi.
Hı hı.
Biz bunu beş liraya çıkarttık. Hatta bu en son belediye encümeninden çıkan, e, rakamlar bir saatlik kalan olan ücret on T L'ye kadar yapabilirsiniz. Biz onu yapmadık. E, derdimiz böyle buralardan çok para toplamak veya çok vatandaşı, e, park parasıyla, e, çünkü mağdur etmek istemiyoruz.
Mağdur etmek.
Bundan dolayı beş lirada tuttuk saatlik ücreti. Ve gün boyu mesela şu anda yine belediye encümeninden yaklaşık otuz beş kırk liraya kadar çıkabiliyor. yirmi dört saate kadar olan rakamları bahsediyorum. Biz bunu maksimum yirmi liraya da sonlandırdık.
Bunun yüzde kaçı, kazandığınızın yüzde kaçı Boluspor'a gidiyor?
Şimdi şöyle, buraların zaten belli bir kira bedeli var. Buralar kiralanıyor.
Siz kira bedeli böyle.
Biz bir kira bedelini ödüyoruz.
Kalan e, kazancı da Boluspor'a aktarıyorsunuz.
Biz Bizim sonuçta, e, buradan eksik topladığımız çok çok zamanda olabilir. Daha bilmiyorum, daha yeni aldık, göreceğiz. Ama geçmiş rakamlara bakarsak, e, kafa kafaya çıkmış diye diyebilirim.
Boluspor'un katlı otoparkındaki saat ücretleri ne kadar şu anda?
Burada altı T L.
altı liradan başlıyor.
Hı hı. altı T L'den başlıyor. Maksimum yirmi dört saate kadar otuz beş lira değişiyor.
Abonmanlık nasıl?
Aylık abonmanlık iki yüz T L.
üç aylık
üç aylık beş yüz elli lira, altı aylık bin lira.
bin lira.
Hı hı.
Peki şehirde nasıl? Şehir merkezlerindeki e,
Orada da aboneman şeyimiz var.
hı hı.
Ee, oralarda genelde esnaf vatandaşlarımız kullanan, kendi dükkanının önünde araç çekmek isteyen abonelerimiz için de yüz elli lira.
yüz elli, aylık yüz elli lira.
Aylık. Aylık yüz elli T L.
Peki saatlik olarak vurduğumuzda şehir merkezindeki e, sabit otoparklarınız beş liradan başlıyor.
Evet.
O nasıl devam ediyor?
Maksimum yirmi liraya kadar çıkıyor. Hı hı.
yirmi liraya kadar çıkıyor.
Onun şu an fiyat listesi elimde yok ama bütün yirmi dört saat boyunca kalsa da yirmi lira olarak ücretlendirme tabi.
yirmi lira. Peki ileride bir zam yapmayı düşünüyor musunuz?
Şu an için düşünmüyorum.
Düşünmüyoruz.
Zaten, e, açık otoparkların ihalesini bir senelik olarak aldım. Bir sene boyunca herhangi bir zam yapmayı düşünmüyorum.
Amaç Boluspor'a hizmet.
Ama zaten o amaçla aldık. Zaten buranın işletmecisi benim. E, bundan dolayı tam Boluspor'un da şu aralar malum ciddi bir desteğe ihtiyacı vardı.
Hı hı.
O anlamda bizim de elimizi taşımızın altına koyduk.
Hı hı.
Bolu'da katlı otopark kullanımında bir şey var. Ee, caziplik yok. İnsanlar neden otoparklara çekmekte?
Caziplik şöyle aslında kış, yazın yok ama kışın çok ciddi bir talep var.
Var değil mi?
Malum arabalardan dolayı. Ama şu anda yaklaşık ben burayı iki buçuk üç senedir işletiyorum. Bizim şimdi buradaki abonelerimizin çoğu esnaf. Benim burada mesela abone sayım daha fazla. Ee, günlük giriş çıkış dediğiniz gibi düşük. Çünkü insanlar sokaklara çekiyor, sokak aralarına çekebiliyorlar, kaldırımlara çıkıyorlar. Bundan dolayı oradaki parayı vermek istemiyorlar.
Peki bir de bir şey var. Ee, biz bunun sürekli haberini yapıyoruz da. Bazı vatandaşlar e, şeye yakalanma, plaka vermemek için araçların plakalarının önlerine sandalye koyuyorlar. İşte maske takıyorlar. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Pek hoş bir şey değil yani.
Yani şimdi şöyle, ya değil tabii ki ya insanlar e, şu anda gerçekten ekonomik olarak kötü.
Hı hı.
Vatandaşın cebinde gerçekten para yok. E bundan dolayı en tasarruf edebileceği noktalardan kaçmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum.
Bir liranın hesabını yapıyorlar değil mi?
Yapıyorlar. Yasal işlemler yapmaya başlamadık daha. Fakat ee, bunlarla ilgili başlangıç olarak biz buraları evet Boluspor'a destek amaçlı aldık. E, sonuçta e, para kazanmak için de aldık. Fakat bizim asıl hedefimiz e, burada var olan borçların minimum şekilde nasıl tamamen kapatılır, vatandaş tamamen nasıl bu şekilde sıfıra çıkabilir? E, bunun şeyini tartışırken arkadaşlarımızla da e, bunlarla ilgili, eski borçlarla ilgili bir tabiri caizse vergi barışı yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz.
Çok
Yani sallıyorum adamın işte plakasında bin lira borcu birikmiş. İşte bunu tahsil etmek için ilk başlangıçta bir çünkü caddede çalışan arkadaşlarımıza söyledim. Eee sallıyorum işte bu beş yüz lira, altı yüz lira artık ne rakam neyse bilmiyorum. Onu aç şeyini de yapmadık daha. Ödemesini de komple sıfırlayıp bunlarla ilgili ee, bir tahsil yöntemi düşünüyoruz. Başlangıç için bunu yapacağız. Tabii bu ondan sonraki süreçte ben ödemiyorum, etmiyorum tarzında ee, vatandaş çünkü çok inatlaşıyor otopark parasını öderken. Ödemek istemiyor. Ödemeyen çok vatandaş var. Hukuksal eskiden boşluklar varmış fakat şu anda hukuksal boşluklar giderildi. İşte biz de ilk başta barış yöntemiyle çözmeye çalışacağız.
olmadı hukuk.
Olmadı tabii en son çare hukuk.
O zaman biz de buradan e, otopark e, ücreti borcu olanların e, bir an önce sizi de e, bir vergi barışı adı altında böyle bir güzel projeyle gelmenizden dolayı kutluyorum sizi. E, bir an önce de vatandaşların gelip e, bunu kapatmalarını diliyoruz, bekliyoruz.
Evet, zaten e, arkadaşlarımız var olan borçları gün içinde sürekli e, söylüyorlar.
Hı hı.
Yavaş yavaş bilgilendirmeye başladık.
Biz de haber yoluyla bilgi.
Umarım aynen haber yoluyla hızlı bir şekilde sonuç alırız.
Tamam.